Kadın otu Türkiye'de bilinmediği için buna kara yılan kökü de denir. Kökü kara yılana benzediği için kara yılan kökü. Fakat yılan deyince vatandaş rahatsız oluyor. Biz bunu kadın otu dedik. Kadın otu Latincesi Cimicifuga racemosa. Bu bayanlar, menopoza giren bayanlar için dünyada en etkili bitki. Menopoz nedeniyle bazı bayanlarda ne olur? Ateş basması, stres, gerilim. Menopozla birlikte o devreye girdi mi hormon anormallikleri nedeniyle agresif olur. Mesela ben Almanya'da bir aileyi ziyaret etmiştim. Yani dindar bir aile, bayan abdesti namazı, haca gitmiş. Herkes her problemi söyledi. Bayan dedi ki özel bir şey soracağım, buyur. Kadın doktoru rahim ve yumurtalıklar problemli demiş, ameliyatla aldırmış. Bu nedenle hormon anormallikleri ortaya çıktığı için böyle diyor ki bunalıma giriyorum, intihar dahi etmeyi düşünüyorum. İntihar etmeyi, bak abdesti namazlı bir bayan haca gitmiş, çok iyi bir insan. Doktorlar ameliyat etmişler. Oysa ameliyata gerek yoktu. Çok kolay tedavi edilebilirdi. Kadın otu ne yapıyor? Bundaki hormon anormalliğini düzenliyor. Klinik araştırması yapılmış. Etkisi ispat edilmiş. Menopoz nedeniyle ortaya çıkan rahatsızlıklara dünyada en etkilidir. Hiçbir yan etkisi de yok. Şu gördüğünüz çizilmiş. Belge var, bilgi var. Menopoz rahatsızlarına karşı. Her türlü ateş batması, sıkıntı, gerilim, stresi atar, rahatlatır, relax. O dönemi çok kolay atlatır.
O zaman her derde deva ilaçlar hepsi burada.